Abi geçen havalimanındayım. Bavulum geldi, aldım, otele doğru yola koyuldum. Bu ne ya? 90 60 90. Ne 90'ı ne 60'ı, davet kaçıyor Murat. E ne yaparsın? Hemen bir Collins'e gittim. Çektim sevdiğim Collins'leri, kendimi buldum. Döndüm otele. Aa, bu gömlek, bu şapka, bu pantolon, bu gözler, bu dudaklar. Aradığımdan fazlasını buldum. Bavulun lafı mı olur? Değiştirdik. Davete yetiştik de bizi pek açmadı. Sonrası mı? Kendimize geldik. Yo yo, bu sefer mikrofon bende değildi. Vedaları hiç sevmem. O da sevmezmiş. Son anda bir sürpriz yaptı bana. Tabii asıl sürprizi bilmiyor. İstanbul bileti. Kendin olmak sana uyanı yapmaktır. Collins bize uyar.